Aracımız Mondeo MK5. Açtığımız gizli özellikleri anlatacağım arkadaşlar. Bakın çift kilitte bir değil iki kez başta kornalı bildirim. İsterseniz açışta yapmıyoruz, rahatsız etmez. Tek de kilitleseniz şimdi alarmı göstereceğim. Araç uyku moduna geçecek. İşte hırsız camı kırıp kapıyı açarsa ya da maymuncukla kapıyı açarsa 30 saniye içerisinde araç uyku moduna giriyor. İşte araç korna ve dörtlülerle uyarı verecek. Araca bir müdahale olduğunu gösterecek. Kadran söndü mü acaba? Tamam, kadran söndüyse kapıyı içeriden açalım hırsız gibi. Bakın ön tarafta şu an uyarı veriyor alarm devreye girecek diye ve 51 saniye sonra aracımız korna ve dörtlülerle araca müdahale edildiğini gösteriyor. Kapatalım. Şimdi aracı şöyle manuel kilitleyeyim. Enfes bir özellik daha geliyor. Bakın aynalar katlandı. Şurada göreceğiniz gibi şey var. Tırtıklar var kilitleme için ama ben şimdi araca yaklaşıyorum. Bakın kullanmıyorum bunu. Şöyle elimi attığım artık kapılarım açılıyor. Eller serbest kilitleme ve eller serbest açmayı devreye soktuk. Bakın şöyle tırtığa dokunuyorum. Anahtara dokunmadan aynam katlanıyor. Bu da Mondeo MK5 Kadjar araçlara açılan enfes özelliklerden. Şimdi onun dışında size zahmet aracı bir çalıştıralım. Şöyle anahtarı bıraktım. Sinyal verelim bir tarafa. Bakın sinyal verdiğimiz tarafın gündüzleri sönüyor. Diğer tarafa sinyal verelim. Aynı şekilde kapatalım. Farı oto konuma getirelim. İşte farı elle açarsanız ya da oto konumda sisleri de açalım. Şimdi selektör yapalım. Çoklu çoklu. Bu da selektörde sislerin sönmesi. Şimşek efektini de açmış olduk. Tamamdır. Şimdi aracın içinden birkaç özellik gösterip bitireyim. Şimdi aracımızda navigasyon vardı. Olmayan Focus 3.5'lara da sıfırdan yükleyebiliyoruz. Tabii ki şu 4 parçalı Sync 2 ekran olacak. Şimdi navigasyon kartı G2 idi. Bakın yüklediğimiz, yani bizim taktığımız navigasyon kartı bu G2 sadece Türkiye ama bizim taktığımız F11 son sürüm kart tüm Avrupa'yı içeriyor. Yani buradan Fransa'ya da gidebilir bu araç. Direkt yol tarifi alarak. Şöyle basayım yine görünsün çalışma şekli. Gördüğünüz gibi yol tarifimiz var. Kadranla ilgili özellikleri gösterelim. Bakın şöyle kadrana lastik basınç verileri geldi. Şimdi hareket ettikçe diğerleri de gelecek. Sol arka mesela 38 PSI'ymiş. Sanki biraz yüksek gibi, bilmiyorum normal değeri nedir. Onun dışında şöyle bakın geliyorum. Bakın ibreler değişti. Gaza basalım. Mesela kadranı güncelledik komple. Yeni tip kadran yaptık. Şöyle iki kez basıyorum. Bakın ara simgesi geldi ve kadranın kenarları şöyle siyah oldu. Şurada parmağımla gördüğünüz gibi.
Onun dışında şurada dijital hızımız geldi. Ve şurada sanırım brake yazısının tipi değişti. Bunun yanında bir sinyal verebilir miyiz? Çok güzel özelliklerden birisi. Bu da pratik sinyal. Hafif dokunduğunuzda 3 değil 5 yanıyor. Bakın 2, 3, 4, 5. Bu da düz yolda sollarken enfes bir özellik. Aslında yakıt geçmişi diye bir özellik de ekledik şuraya. Onu da göstereyim. Bakın yakıt geçmişi. Yani bu grafik okumayı bilenler için yakıtın hani ne seviyede harcandığıyla ilgili veri gösteriyor. Bir de şöyle aracı kilitlediğimizde kapıyı açmak gerekiyordu, pardon. İşte saat ve tarih bilgisi de geliyor. Ben yerimizde göstereyim arkadaşlar. Bu özellikler aracın hiçbir yerini delip kesmeden kodluyoruz. Biz Ankara Balgat Çankaya One Way'deyiz ama Türkiye geneli 25 ilde bu özellikleri açıyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar şöyle muhtelif araçlara muhtelif özellikler var. Videonun sonuna ekleyeceğim WhatsApp hattından aracınız özel bir broşür isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.